Bu soru da çok soruluyor. Bunu deklare ettiğime inanamayacağım ama işte onun yüzünden buradayım <laughs> falan diye.
Bir Kahve Bir Kritik programına hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanımak isteriz.
Gül adım. <laughs> Oldukça kısa bir şekilde kendimi böyle Gül diye ifade edebilirim. Bir peyzaj mimarıyım. Herhalde kimliğimin en çok benim açımdan tanımlı yanı bu. Bu konudaki eğitimimi Ankara Üniversitesi'nde aldım. Yüksek lisansımı, doktoramı, lisansımı hepsini Ankara Üniversitesi'nde tamamladım. Aslında bundan önceki eğitim hayatım da 4 yaşından itibaren tüm hayatım aslında orada şekillendi, orada eğitildim. 1998'den itibaren Bursa'da yaşıyorum. Önceleri iş hayatım, çalışma hayatım Ankara'da başladı. Toplu konut kredileriyle ilgili çalıştım. Bir bankada TOKİ proje koordinatörü olarak çalıştım. Yani 98'de Bursa'ya geldim. Bu arada doktoramı yapıyordum. Ve 2004 yılında da akademik yaşama geçtim. Önce Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Peyzaj Mimarlığı'nda ve 2012'den itibaren de Bursa Teknik Üniversitesi önce Şehir Planlama Bölümünde ve sonrasında da Peyzaj Mimarlığı bölümünün açılmasıyla birlikte Peyzaj Mimarlığı bölümünde görev yapmaya başladım. Biliyorsun bölüm başkanıyım şimdi orada.
Benim merak ettiğim konu şu. Şu anda peyzaj mimarlığı çok bilinmiyor. İşte çevre mühendisi misin, işte mimar mısın? Sizin döneminizde sizi peyzaj mimarlığına yönlendiren neydi?
Aha.
Seçmenizi sağlayan?
Evet, şimdi aslında bilinmiyor mu? Şu anda öyle düşünmüyorum. Biraz durum değişti açıkçası. Benim zamanımda, benim yaşadığım ortamda çok da biliniyordu aslında. Yani daha çok Bursa'ya geldiğim zaman şaşırmıştım. Biliniyordu ama bilmeyen de vardı. Özellikle yaşı büyük olan amcalar, teyzeler, peyzaj mimarlığı deyince böyle fonetik olarak orada bir Z ve şey var, ecza var ya, eczada da bir Z var. Hep böyle ecza mı? Bir de bu da var yani ses benziyor ya, ecza mı diye soruyor. Bunu bazen öğrencilerim de söylüyorlar. Bugün de oluyormuş hatta. O şeyle ilgili ama fonetiğiyle ilgili herhalde kelimenin. Tanınmıyor kısmı vardı. Benim neden seçtiğimi anlatayım Allah'ım. Bunu deklare ettiğime inanamayacağım ama şöyle bir şey vardı. Ben de böyle birçok şeyi bir arada sevmek gibi. Mesela doğayı çok seviyordum ama sanatı da seviyordum. Ya da bilimi de seviyordum falan. Acaba böyle sanatçı mı olsam diye düşündüm kendi kendime çocuk kafasıyla. Böyle bir ressam falan. Sonra dedim ki ya benim hiç etrafımda ressam yok yani ben ne yapabilirim ki şimdi bu yolun sonunda hiçbir şey yapamam herhalde böyle o zaman Bedri Baykam falan vardı hani çok bizim Türkiye'de ünlü olan. Şimdi mesela ben böyle bir şey olamam herhalde diye düşündüm. Çünkü ona baktım bir şey gibi bir background, bir geçmiş, bir işte aile geçmişi falan. Benim ailemde hiç öyle bir sanatçı falan yok. Böyle düşünürken tabii bizim zamanımızda maalesef şöyle de bir durum vardı. Biz istediğimiz bölümleri yazıyorduk. Ondan sonra da bekliyorduk evde.
Kurbanlık koyun gibi. Hangisi? Bir zarf geliyordu. Siz burayı kazandınız diye. Ben de 18 tane falan tercih yaptım. Şöyle düşünmüştüm o zaman. Yani 3 tane büyük şehir var. Bunların işte en iyi okullar yine işte ODTÜ, Siyasal Bilgiler, Ankara Üniversitesi falan. Hani en iyi üniversiteler Ankara'da, böyle bir mantık. Hani şimdi bunu sonra insan büyüyünce kendine gülüyor da onun için söylüyorum. İyi okulların Ankara'da olduğuna karar verdim. Eğer İstanbul'a gitmeyeceksem. Bunun için de tercihlerimi orada oluşturdum. Fakat bunların içinde, yani bu 18 şeyin içinde o zaman sadece Gazi, ODTÜ vardı mimarlık eğitimi veren. Ankara Üniversitesi'ni de inanın peyzaj mimarlığının mimarlık fakültesinde olduğunu zannediyordum. Ve bunu bir televizyonda program, meslekleri tanıtan bir program vardı. Baktım bir stüdyo, işte böyle saçları beline kadar uzanmış, çok hoş bir kız. Stüdyoya girmişler, öğrenci, sonra onu tanıdım ama işte onun yüzünden buradayım <laughs> falan diyor. Mesleği anlatıyor falan, stüdyoya girip çekim yapmışlar. Yani dedim ki aa böyle, ay Ankara Üniversitesi'nde de varmış. Sadece Gazi ve ODTÜ'de değilmiş. Yani mimarlık türevi diye kendimce o zaman tanımladığım meslekler. Ve onu yazdım yani, öyle yazdım. Ve her zaman şey böyle çok, Allah ne olur bu 18'in içinden mimarlık, planlama bunlar olsun. Hani peyzajı da onun içine katıyorum ve sadece dua ediyorum. Yani bunun üstünde bugün çok popüler olan, çok iyi okullardaki bazı şeyler de çünkü çok değişti, puanlar da. Yani benim girdiğim zaman görece bayağı yüksek bir puanla girmiştim. Ama mesela istatistik vardı, ODTÜ istatistik. Bunun altında, yani peyzaj daha yukarıdaydı. Ya ben acaba istatistik kazanırsam ben ne olurum, ne yaparım falan diye böyle bir, ve inanın çok da böyle ne yapacağımı da böyle spesifik olarak bilmiyordum. Bugünün bilmeyen çocuklarını da çok şaşırmıyorum.
O konuya gelirsek hocam, biz de yakın zamanda okul olarak okul tanıtım günlerinin fuarına katıldık. Çoğu öğrenci aslında gelip işte istediği bölümü kendi yeteneklerine nazaran değil de işte sıralamasına göre ya da ailesinin baskısıyla işte kendi şehrinde oku ya da işte araştırmıyorlar. Akademik kadroya bakmadan. Siz onlara ne tavsiye etmek istersiniz?
Şöyle tavsiye etmek isterim. Aslında şu bir gerçek ki hayatınızın çok erken yaşında çok önemli bir karar veriyorsunuz. Ne olursa olsun bu böyle. Yani bugün benim kendi çocuklarım da var. Onlarla da deneyimliyorum. Çok ciddi bir kararı çok erken yaşta veriyorsunuz. Sonra düşünüyorum, acaba bu kadar ciddi olmalı mı bu karar? Onun için de zaman zaman başka şeyler yapan, mesela senin gibi hani çap yapıyorsun ama çapın dışında şu an yaptığın işi yapıyorsun falan. Bir süre sonra şey görmeye başladım. Öğrenci daha çok daha ileri yaşlarda mesleğini değiştiren insanlar gelmeye başladı benim ders verdiğim sınıflara. Örneğin iktisatçı Ama işte bu kurumsal hayata tahammül edemiyorum ve peyzaj mimarı olmaya karar vermiş. Mesela böyle öğrencilerim oldu. Ya da küçükken babası okutmamış ama evlendikten sonra eşiyle birlikte karar vermişler ve tekrar okumaya başlamış gibi. Evet, bütün bu karar ciddi bir karar olabilir ama sonra bu tarz insanları görünce bizim ülkemizde biraz değişiyor. Sevmiyorsak <laughs> yapmaya da biliriz. Ya da ne bileyim şu anda şey var, bu bizim zamanımızda yoktu. İlk yıl geliyorsunuz bir bölüme ve oradan vazgeçip eşit puanlı başka bir yere gidebiliyorsunuz. Bunun çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum ve biliyorsun biz derslerde de öğrencilerimize bazen tavsiye ediyoruz. Çünkü özellikle mimarlık, planlama, peyzaj mimarlığı, iç mimarlık, ürün tasarımı, bunların eğitimleri çok zor ve herkes bunu sevmek zorunda değil yani. Mesela tıp da öyle ya da bir sürü iş bizim bilmediğimiz, detaylarını bilmediğimiz. Tavsiye edeceğim şey yani evet sınav kazanmaya odaklansınlar ama sevdikleri şeylerin peşinden de ve onların böyle kalplerini çarptıran neyse, çarpmasını sağlayan neyse onu da bir yere koyup her zaman oraya dönebileceklerini de bence bilsinler. Enseyi karartmasınlar. Öyle diyeyim. <laughs>
Aslında şöyle diyebilir miyiz? Üniversite kendini keşfetme yeri ve burada hani yeteneklerinize göre belki bölümü de değiştirebilirsiniz. Buna cesaret edebilirsiniz.
Edebilirsiniz.
Çünkü benim çoğu arkadaşım mesela ilk dönemden daha 17 kişi bölümü bırakmıştı. Daha sonra başka bölüme geçenler oldu. Biraz da aslında kendini keşfetmeye fırsat vermek.
Evet. Bir de şöyle bir şey var, şunu da tavsiye edebilirim. Belki bunu özellikle planlama öğrencilerine belki daha da çok tavsiye edebilirim. Aslında siz böyle acayip bir paket alıyorsunuz. O kadar çok şey öğreniyorsunuz ki. Yani onun içinden bir şeyleri çekip onun, yani mesela düşünce kuruluşlarında falan çalışan, çoğu plancı olan çok kişi görüyorum. Ya da ne bileyim ulaşımla ilgili mesela bir uluslararası bir şirketin İstanbul'daki temsilcisi olan birkaç kişiyle örneğin tanıştım. Ya da mesela mimarlar öyledir, müzisyendirler, eskileri tabii, yani şu anda biraz zor böyle başka şeylere dönmek ama yine de dönülebilir tabii. Ya da aldığınız o basic design eğitimi size o kadar çok şey yaptırabilir ki. Öğrendiğiniz o dijital programlar, mutlaka bir kuruma gidip bir ofiste böyle ömrünüzü çürütmek zorunda değilsiniz. Aslında bence bir hayli bu tasarım alanındaki mesleklerin bir hayli ufuk açıcı yönleri var ve size başka şeyleri de yaptırabilir. Ama tabii ki sizin oraya gelmeniz, tasarımcı olmak ayrı bir şeydir tabii. Ondan vazgeçmeyenlere de selam olsun diyoruz. Bir şey demiyoruz yani.
Ben sizin hikayenizden şu kısmı duydum. Bursa'ya geldikten sonra bir mücadele kısmı var. Yani hem Uludağ'da hem Bursa Teknik'te bu bölümü kurmak adına.
Aha. Evet.
O hikayeyi biraz dinleyebilir miyiz?
Eğitim aldığım ve sonrasında da çalıştığım kurum biraz daha böyle çok disiplinli bir yerdi. Biz Dünya Bankası'nın orta ve orta altı gelir grubuna konut edindirmek için uyguladığı bir kredi programını Türkçe'ye çevrilmiş. Onun çevrildikten sonra da bizim bazı işte başvuran yerel yönetimlerde bunların bir müşavirlik sistemiyle takiplerini yapıyorduk. Ve dolayısıyla benim çalıştığım ofiste çok fazla disiplinden insan vardı. Bir de zaten ben doktor öğrencisiydim. Yani hep arkadaşlarım, o zamanki asistanlar benden birkaç yaş büyük, etrafımızda yeni profesyonel ofis açmış genç insanlar. Böyle biraz daha şey bir ortamdaydım galiba, disiplinler arası bir ortamdaydım. Hoş kendim Vakıflar Bankası'ndaki bu TOKİ koordinatörlüğü, proje koordinatörlüğü sırasında mesela benden başka peyzaj mimarı yoktu aslında orada. Ama önce onlar bir şaşırdılar çünkü, ama bu olumsuz bir şey yaşamadım. Zaman içinde ben hani ne yapmaya çalıştığımı falan ortaya koydukça gayet olumlu bir şekilde gitti. Ama 98'de buraya geldiğim zaman burada mesleğimle ilgili koşulların yeterince oluşmadığını gördüm ben. Ve burası çok şanslı bir şehir. Öyle Tanrı bir ekosistem vermiş zaten ama şu an hiç iyi şeyler söyleyemeyeceğim bu ekosistem için. Ve zaten acayip bir doğal güzellik var. Bir şeyleri siz çok planlamasanız, tasarlamasanız da yeşil alan, yeşil olmak anlamında, yalnız sadece tabii peyzaj bu değil. Yeşil olmak anlamında bir şeyler tıkır tıkır gitmiş ama mesleki ortam çok gelişmiş değildi. Yani düşün ki böyle bir kentte de işte planlama bölümü daha yani açılalı, kent planlama için de aynı şeyi söylüyorum. Kaç yıl oldu? 6 yıl oldu. Oldukça geç. Benim mesleğim de çok uzun yıllar önce senatoda böyle eller kalkmış bu bölümü açalım mı? Açılmış öyle bir bölümdü. Çok aktivasyonu olmayan. Sonra burada bir oda başkanlığı öyle bir teklif geldi. Onu yapmaya başladığım zaman gerçekten çok şaşırdım. Yani bir üye isim listesi istedim böyle çok zor genel merkezden. Sonra bana bir iki koli falan ajanda gönderdiler. İki koli ajanda ve üye isim listesiyle böyle kaldım. Sonra o adresler var. Ajandaları arabaya koyup bir de yani erişebileceğim sayıdaydı bu insanlar. Telefon ettim bazılarına. Yani diyeyim ki size 40 kişi falan olabilir. Böyle böldüm haftalara. Ajanda götürüp görmek istedim yani <laughs> bunun nasıl bir şeydir. Ve bir ofisimiz yoktu. Tabii ben daha öncesinde temsilciliğimiz vardı ama peyzaj projesiyle ilgili yasal zemin çok fazla olmadığı için ben ve benimki gibi birçok odanın ofisi bile yoktu. Göreve başladığım zamanlarda biraz daha hareketlenmeye başladı işler ve biz yönetimdeki 3 arkadaş, inanın birbirimizi orada tanıdık. Yani ben önce telefonla tanıştım onlarla, sonra birlikte işte bu işe devam edelim mi? Yapalım dedik. İşte o 3 kişi 5-10 kişi olmaya başladı. Böyle sayımız arttı, arttı, arttıkça arttı ama sonrasında tabii benim bu Bursa Teknik Üniversitesi'ne geçişim, şehir planlama bölümünü kurduk hocalarla birlikte, oradaki hocalarımızla birlikte. O dönem çok az kişi vardı ve bölüm başkanlığını ben yürütmüştüm. Tabii şehir planlama birazcık yoluna girdi ve biz de çok istiyorduk aslında bölümümüzün açılmasını. Kendi bölümümüzü açtık. O zaman işte biraz o oda işlerini bıraktım yani. Çünkü bunların hepsini yetişmek çok zor. Şu anda da gerek olduğu zaman, benim bilgime ihtiyaç duydukları zaman kendi odama da, hatta geçen gün sizin odanızdan da, şehir plancılar odasından da birileriyle konuştuk. Onlara da böyle verebileceğim destek olduğu zaman paylaşıyorum. Çünkü ben ofiste oturmayı seven bir akademisyen değilim. Şehir ve doğa ilişkisi üzerine çalışan biri olduğum için hani şehir de benim laboratuvarım gibi. Eğer bir mühendis olsaydım belki laboratuvara girip deneyler yapacaktım. Şehir de benim için böyle bir ortam. Onun için onunla ilgili her dinamik benim ilgimi çekiyor. Şehir çok güzel bir problem yani. Çözülmeyi bekleyen. Çok fazla yönü var. Sadece bir peyzaj mimarı olarak değil de gül olarak da ilgilenmeye çalışıyorum kendimce.
Merak ettiğim bir konuda hocam, şimdi Bursa Teknik Üniversitesi'nde peyzaj bölümünü kuruyorsunuz. Neden Mimarlık Fakültesi'nin altında değil de Orman Fakültesi'nin bir bölümü, peyzaj mimarlığı?
Evet. <clears throat> Şimdi <laughs> bu uzun bir konu. <laughs> Bu soru da çok soruluyor. Bir mekan disiplini peyzaj mimarlığı, tıpkı mimarlık gibi, tıpkı şehir planlama gibi ve günlük hayatımızda da bizim en çok dirsek temasında olduğumuz meslek grubu mimarlar ve plancılar. Ama Türkiye'de bu okul ilk kez bir ziraat fakültesinde açılmış. Konuyla hiçbir bilgisi olmayan kişi bile son zamanlarda bana bunu soruyor. Az miktarda örneği olunca da okul yönetimlerinin tabii ki bu konuda tasarrufları olabiliyor. Bizim rektör hocamız da böyle tercih etti açıkçası. Birazcık örneği de olduğu için böyle farklı yapılarda olabiliyorsa, belki hiç olmasaydı, hep mimarlıkta olsaydı böyle bir şey olmazdı. Örnekleri olduğu için yani aslında birazcık okul yönetiminin tercih ettiği bir durum. Ama bu bizim hayatımızı etkiliyor mu? Aslında hiçbir şeyimizi etkilemiyor. Yani ders programlarımızı, çünkü öyle bir yanılgı da var. Yani bu sadece bizimle ilgili değil. Hatta bizim öğrencilerimiz bile bunu bilmiyorlar. Yani geçen gün onlara da söyledim. Yani bir peyzaj mimarlığı bölümü Ziraat Fakültesindeyse o okulun öğrencileri iyi bitki bilir, proje çizmez falan gibi bir şey asla yok. Çünkü onunla ilgili zaten eğitim programlarımızla ilgili başka kurallarımız var. Dünyada da biraz böyle bir çeşitlilik var ama bence Bursa gibi bir şehir, büyük bir şehir çünkü. Belki öyle, yani bir mimarlık fakültesinde olması daha doğru olur diye düşünüyorum. Burada çok rahat çalışıyoruz. O anlamda bir şeyimiz yok ama ya da en azından mesela sizlerle aynı binayı falan paylaşmak iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Peki eğitim olarak daha çok mimarlığa mı yakın yoksa hani orman mühendisliğine yakın bir bölüm?
Yok, orman mühendisliğine yakın değil. Yani mimarlığa yakın da diye bir tasarıma yakın. Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi'nden söz ettim az önce. Sanıyorum birçok bölüm temel tasarımı birlikte okuyorlar. Ya da grafik anlatım sunum tekniklerini birlikte okuyorlar. Ama bizim hani diğer ziraat ya da mimarlıkla böyle birlikte okuduğumuz bir ders yok. Dolayısıyla bu bir mekan disiplini.
Geçtiğimiz yıllarda kentsel tasarım dersini 3 bölüm mimarlık, peyzaj mimarlığı ve şehir bölge planlama bir arada eğitim vermiştiniz.
Ha. Ha. Ha.
Aslında bu bir aynı eğitimi almıyorlar ama piyasada da baktığımızda ortak çalışan bölümler.
Bunun dönüşleri sizin için nasıl oldu? Daha sonra yeniden bu şekilde eğitim vermek ister miydiniz?
Online olmanın rahatlığına dayanarak bunu yaptık. Çünkü online'da gerçek bir mekansal stüdyo yok biliyorsun. Dolayısıyla herkes evinden katılabildiği için ders saatlerimizi falan da adapte etmemiz kolay oldu. Mesela geçen yılda bunu yapmaya çalıştığımızda bu olamadı. Çünkü sizin ve mimarlık bölümünün öğrencilerinin, mimarlık bölümünün çok fazla öğrencisi var. Yani bir sınıfta 80-90 kişi var. Bizim ise sadece 12 öğrencimiz vardı. Yani biz 30'la başlamıştık ama kentsel tasarım stüdyosu alacak kadar yukarıya geçmiş. Yani ilk mezunlarımızı da geçen yıl verdik. Orada tabii 90 kişilik grupların içine birer tane peyzaj mimarı falan koyduk. Yani orada hatta dedik ki bir sayısal eşitliğimiz olsa çok iyi olacak. Ama yine de denedik. Bence sonuçlar fena olmadı. Gayet de iyi oldu. Herkes birbirinden bir şey öğrendi diye düşünüyorum. Planlamada kentsel tasarım stüdyosuna geliyorum. Bu sene bizde bir mimar hoca göreve başladı. Doktorası peyzaj mimarlığı olan mimar bir hoca. Bu dönem kentsel tasarım stüdyosuna bir mimar, bir şehir plancısı ve bir peyzaj mimarı olarak birlikte vereceğiz. Bu konudaki çalışmalarımız devam ediyor aslında. Denemelerimiz devam ediyor. Kentsel tasarım demişken Uludağ Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde de kentsel tasarım stüdyosuna girdim. İlk kez de geçen yıl kendi bölümümde, yani artık 3 olmuştu öğrenciler. 3. sınıfta verdiğimiz bir ders bizim kentsel tasarım. İlk kez 3. sınıfta kendi öğrencilerime verdim. O da benim için ilginç bir alan. Yani mimarlık öğrencilerinin konuya yaklaşımlarını çok deneyimlemiştim zaten. Planlama öğrencilerininkini de çok deneyimledim. Geçen yıl kendi öğrencilerimi. Bu yıl yine böyle sadece planlama öğrencilerine 3 farklı disiplinden hocayla çalışacağımız bir stüdyo var. Kendi bölümümüzdeki planlama şeyi var ama mekansal şeyler yüzünden ayrı kampüsteyiz ya. Ayrı kampüste olduğumuz için hani öğrenciler birbirine fiziksel olarak, bizde şu an 25 kişi var mesela. Ya da mimarlıktan bir 90 kişi aynı stüdyoya koymak biraz zor. Ama online stüdyo enteresandı. Hatta şeyi düşündük. Gitmeden örneğin Mersin çalıştık. Bir yarışma vardı Mersin'de. Gitmeden bir saha nasıl tasarlanır? Yani zaten hani bunu off the record yapanlar var. Ben onu kastetmiyorum ama hani sanal planörlük nasıl bir şeydir falan diye de hani kendi meslek alanlarımızdan bağımsız tartıştık. O da ilginçti. Hatta makale yazmak istedik ama her zamanki gibi derse girmekten hiç zamanımız yoktu. Ama o da orada bir yerde öyle duruyor yani.
Şimdi ben deneyimlediğim için bunu fark ediyorum. Şehir bölge planlamayı bitirdikten sonra, mimarlık projelerine başladıktan sonra aslında evet iç içe bir bölüm, ikisi de birbirine kapsıyor ama bakış açıları çok farklı.
Hı hı.
Örneğin mimari projeyi tam böyle odaklanamıyor. Biz daha böyle üst ölçekten bakıyoruz.
Evet.
Her bölümden öğrencilerin yaklaşımlarını görmüşsünüz.
Nasıl sizce farklılaşıyor?
Bu deneyimim önce mimarlıkla başladı. Mesela mimarlık öğrencileri tabii genelleme yapamayız ve benim bu söylediğim belki işte seneye hiçbir geçerliği olmayabilir. Ama gözlemim şu, mimarlık öğrencileri böyle çok büyük alanlarda kayboluyorlar ve mesela 2000'lerde kütle çizmeye falan çalışıyorlar. Mesela 2000 ölçek bir alan verilmiş diyelim ki. O 2000 ölçeğin içine hemen böyle vaziyet planları falan yapmaya çalışıyorlar. Burası çok zor. Yani o eğitimi veren biri olarak orayı geçmek o kadar zor ki. Ben kendimden bahsedebilirim, <laughs> sizi bilmiyorum ama siz belki kendi zorluklarınızı. Ama işte mesela 500'lere falan gelince böyle takır takır kat planları, tipolojileri, o ölçeğin getirdiği hassasiyet, bina ile ilgili her şey, biraz daha net. Planlama öğrencileri analiz ve üst ölçek bakışlar çok iyi öğrenci şeyiyle karşılaştırırsam. Ama alt ölçeklere inince oralarda biraz daha bocalamalar başlıyor. Öyle diyebilirim. Peyzaj mimarlığı öğrencileri için yeni deneyimledik onu ve biz Bursa Kültür Park'ın daha çok kentsel ölçekte tartışarak Kültür Park'ın problemleri üzerinden gittiğimiz bir stüdyo yürüttük. Yani bizde de mesela çok böyle sadece her şeyi bir yeşil alana indirme ve onun biraz kentsel bağlamını güçlü girememe gibi bir problem var. Ama bir peyzaj mimarı olarak şunu söyleyebiliyorum. Bizim çalıştığımız ölçekler 25 bin, 100 bin falan çalışan hocalarımız var biliyorsun. Ya da doğa koruma ile ilgili mesela çok kuramsal bir sürü ders alırız doğa koruma ile ilgili. Dolayısıyla mesela diyelim ki bir plancı grubuyla çalışırken bir peyzaj mimarı onları da anlayabiliyor, öyle düşünüyorum. Ama daha alt ölçeğe inip bir konutun bahçesine kadar inip orada işte 1/5, 1/11 detay üretirken de açık alanla ilgili oralarda da gidebiliyor. Benim açımdan yani sanki o peyzaj mimarlıkla planlama arasında böyle bir yerde duruyor ve iyi çalışırsa bu koordinasyonu çok iyi sağlayabilir gibi geliyor bana yani. Ve bu hem eğitimde ve gerçek çalışma hayatında. Bizim lisans eğitimi alırken Turgay Ateş vardır, Allah rahmet eylesin. Hem bir şehir plancısıdır, doktorası peyzaj mimarlığı üzerineydi hocamızın. Çok da iyi bir peyzaj mimarıydı. O kısacık ders saatinde çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Başka disiplinlerden ve belki de iş hayatından kişiler görmek, hep aynı hocaları görmemek gerekiyor öğrenciler için. Derste de bence bu temas alanlarını tartışmak gerekiyor eğrisiyle doğrusuyla. Buna alışkın olmak gerekiyor, alışmak gerekiyor. Bu alışkanlığın geçmişe göre daha da gelişmiş olduğunu düşünüyorum. İnsanlar daha esnek davranıyorlar. Yani eskiden sürekli size, yani sadece bizim mesleğimizle ilgili değil, bu hayatta neler yapamayacağınızı, neleri yapmamanız gerektiğini söyleyen bir sürü şey olurdu. Kurum, kişi filan.
Sen şunu yaparsın. Ama aslında pazar ve gerçek hayat kimin neyi iyi yaptığının değerini koyuyor. Biz sadece o pazara uyabilirsek, yani toplumun ihtiyaçları nelerse eğer, ne bekliyorsa bizim mesleğimizden o toplum, onu iyi ortaya koyabiliyorsak zaten varız. Bunun için öğrencilere çok disiplinli, çok çeşitli ortamlarda bulunmak, çok farklı hocalardan bir şeyler öğrenmek, ders dinlemek şart değil biliyorsun artık. Bence ileride okula da gerek kalmayabilir. O kadar çok size bir şey öğretecek platform var. Şehir de birazcık davetkar olmalıdır. Yani size bir şey öğretmek, sizde bir heyecan uyandırıp bir motivasyon sağlayabilecek şehirlerde yaşamak da öğrenci için şanstır, çok geliştiricidir. Çok yönlü olursunuz. Bazen kendinizle çok alakasız bir iş ya da bir şey yaptıktan sonra ya da bir şey izleyip dinledikten sonra masanın başına geçtiğinizde kendi işinizi çok iyi yapabildiğinizi fark edersiniz. Halbuki kendi işinizle ilgili bir ders dinleseniz ya da böyle aşırı bir bilgi, geri dönüp işinize otursanız belki çok motivasyonunuz değişmez. Ama sizin ilginizi çeken bir şey öğrendiyseniz ve yaptıysanız daha iyi yaparsınız işinizi diye ben yani öyle kendi adıma düşünüyorum yani.
Yarışma projeleri var, eğitimler var. Bunlara katılarak kendimizi geliştirebiliriz. Her şey birinin dürtmesiyle ya da şikayetle çözemeyiz.
Ya evet. Evet, yani ben bazen hatta hem öğrencilerime bunu söylüyorum hem de kendi ihtiyaçlarımdan da söz ediyorum. Yani mesela ben de bir akademisyen olarak bana iyi soru soran bir öğrenciye ihtiyacım var, motive olmak istiyorum diyorum. Yani hani sürekli bir sınıfa girdiğimde baştan başlayıp sonuna kadar bir monolog halinde konuşup konuşup sonra anladınız mı diye sorduğumda hiçbir şey söylemeyen, anlamadınız mı dediğimde hiçbir şey söylemeyen bir grup yerine bazen hani öğrencilere hani siz böyle yapıyorsunuz demiyorum da bazen kendi ihtiyaçlarımdan söz ediyorum. Bir güzel soru sorsanız ne mutlu olurdum şimdi falan diyorum yani. Çünkü bu aslında karşılıklı bir besleyiştir. Özellikle stüdyolar için bunu söyleyebilirim. Teorik derslerde evet tabii ki karşılıklı konuşuruz. O ayrı bir şey de o biraz da benden beklenen bir şey. Ama stüdyo çok alışverişli bir yer aslında. O alışveriş ne kadar iyi olursa bence hocanın da gelişmeye ihtiyacı var. Öğrenmek yaşam boyu süren bir şey. Stüdyolarda böyle her şeyi bildiğimi de iddia etmem mesela ben. Her şeyi merak ederim.
Şu konuyu da merak ediyorum, düşüncenizi. Bursa, Yeşil Bursa diye bilinen bir şehir. Ki aslında gerçekte böyle mi?
Bence değil. Olmamasının sebebi geçirdiği bu hızlı yapılaşma süreci. Ama şöyle bir kıymet de var. Mesela bir sürü yapılan çalışma var. Bursa kentlilik bilinci araştırmaları farklı tarihlerde yapılmış. İnsanlara sormuşlar, hani Bursa deyince aklınıza ne geliyor? İnanın açık ara ilk 5'te yeşil alan var. Yeşil var. İsminde de bir zamanlar Varmış ve bir zamanlar insanların emekli olup da, yani bakın deniz falan yok ama ben bunu üstelik Ankara'da duymuştum çok çok yaşlı insanlardan. Emekli olup Bursa'ya yerleşmek gibi hayali olan insanlar varmış ve Bursalı da değiller. Niye? Çünkü çok rahat, yeşil, sakin falan. Tabii ki değil. Şu anda bir yeşil Bursa diyemeyiz Yeşil Bursa'ya. Bunun da sebebi bence 50'lerden 40'lardan itibaren kentin yaşamış olduğu kentleşme süreçleri, göç süreçleri, yapılaşma süreçleri, önce adına gecekondu dediğimiz, sonra apartmanlaşma dediğimiz, sonra toplu konutlaşma dediğimiz, sonra şu an ne diyoruz? Seri konut üretimi var bir şekilde. Yani üst gelir grubu da olabilir, alta ve orta da olabilir. Hızlı bir süreç var ve bu kez o süreç bazıları için bir ihtiyaç, bazıları için bir yatırım aracı. Çünkü konut her zaman ekonomi için bir itici güç. Özellikle 80'lerden sonra. Dolayısıyla insanlar bunu bir yatırım aracı da görüyorlar artık. Çok hızlı bir şekilde kentsel toprakların, arazinin, arsanın dönüştüğünü görüyoruz. Dönüşmeye hiçbir itirazım yok ama dönüştüğünde aldığı yeni şekil yaşanabilir olmaktan çok uzak. Yeşil alan romantizmiyle söylemiyorum. En nihayetinde kendi kendimizi baltaladığımız bir süreçteyiz. Bursa için söyleyeceğim. Çünkü kamusal alan azlığı ile biz sonuçta yolun sonunda bilmiyorum, yarattığımız birçok çevrenin son derece yaşanılmaz olduğu sonucuna varacağız.
Aslında dönüşen alanda da yeşil alan eksikliği, kamusal alan eksikliği. Sonra bu alan dönüştürülüyor dediğiniz gibi ama bu sefer yani diyor ki alanımı yeşil alana biraz terk edeceğim ve belki daha çok yaşama alanı.
Ama evinin yanında park istiyor mesela, değil mi?
Evet, istiyor mesela ama bilinç eksikliğinden.
Her yer yeşil olsun diyor. Ya da arabasına biniyor, yarım saat karbon emisyonlarını şaha kaldırarak evinden bir yeşil alana gidiyor ve doğal peyzaja gidiyor.
Beni kırmayıp programıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Tüm şehir planlamadaki öğrencilerime de selam söylüyorum ve bütün diğer öğrencilerime esenlikle kalın.